Evet arkadaşlar, beklenen ürün geldi. Bu ürünü çokça istediğiniz yorumlarda çok yazdınız ve karşınızda Canik T P dokuz. Sizlerle beraber hemen kutu açılışını yapacağız. Test satışını yapacağız arkadaşlar ve tabancayı inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Emirhan kardeşimiz var. Emirhan kardeşimizle beraber kutuyu açacağız. Airsoftçu olarak hemen bize anlat.
Evet. Ee, Canik T P dokuz Elite Compact silahımızın e, broşürleri, kutunun içerisinden çıkan, işte e, her kutudan çıkan şeyler.
Burada şey var mı? Ee, silah parçalarını gösteren bir detay var mı?
İşte şu şeyleri gösteriyor.
Normalde oluyor. Yok ha. Detaylı bir şey yok.
Evet, detay, çok fazla detay gösteren bir broşürü yok.
Ha, parça detay şeyi yok.
Şimdi silahımız bu şekilde e, bir poşetin içerisine geliyor arkadaşlar. Silah bu şekilde. Cidden çok güzel.
Evet.
Canik T P dokuz.
Yarı tan olan modeli. Full tan rengi de var.
Evet.
O da hemen şurada bakın. Şöyle katalogdan da resmini gösterelim.
Silah bu şekilde. Cidden çok güzel.
Evet, tetik yapısı da çok iyi arkadaşlar. Bakın şu şekilde.
Her detayı düşünülmüş.
Evet. Full lisanslı bir oyuncak zaten. Gerçeğiyle birebir bütün yazılar, her şey üzerinde mevcut. Seri numarası da var değil mi bunda?
Evet. Her şeyini çakmış adamlar.
Faturada seri numarası yazıyor muydu?
Bilmiyorum. İçinde olması lazım faturası.
Şimdi şarjör de bu şekilde. Ee, şimdi e, bu tabancada ilgimizi çeken bir detay da şu. Kurma kolunu çektiğimiz zaman silahın kendisini kurması gerekiyor ve tetik düşürmesi gerekiyor. Normalde herkesin bildiği şekilde. Fakat bu bastığın zaman düşürmüyor. Bunun sebebi de gazlı tetik olması. Yani gazlı tetik dediğimizde şöyle göstereyim. Şarjörü takıyoruz. Kurma kolunu çekip bırakıyoruz. Bu şekilde.
Evet.
Kendi kendine herhangi bir atış yapmıyor. İçerisinde gaz olmadığı zaman hiçbir şekilde atış yapmıyor.
Şimdi mesela şu an e, indirdik kabzayı. Normalde normal tabancalar tetik düşürmesi lazım.
Evet.
Şu an bunda öyle bir şey olmuyor.
Kurduğu zaman evet. Bu şekilde kalıyor.
Peki böyle bastın. Şarjörü tak, tekrar bas, bir atacak mı? Bas mesela.
Atmıyor. Çünkü kurmamız gerekiyor. Şarjör takılıyken kuracağız.
Hmm.
Kurduktan sonra, şu an içerisinde boncuk olmadığı için kurduktan sonra belli bir dereceye geçtikten sonra zaten direktman patlıyor.
Biraz sert, tetik de sert.
Evet. Tetiği de Gayet iyi.
Evet, şimdi bir F P S ölçümü falan yapalım arkadaşlar. Bir B B dolduralım.
Evet.
Bir de öyle atışlarına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi B B'mizi doldurduk. Gazı da bastık. Kutu üzerinde yazan e, değerlerde üç yüz yirmi sekiz F P S olduğu gözüküyor ve yirmi iki B B alıyor. E, şarjöre yirmi bir B B koydum ben. E, büyük ihtimal yirmi bir artı bir. Bu şekilde. Şimdi e, şöyle kronayla atış testini yapalım. Kaç F P S veriyor bakalım. Kurduk. üç yüz on altı. üç yüz on sekiz. Tamam, iyi, gene üç yüz üzerinde. Normal tabancalar iki yüz yetmiş beş, iki yüz seksen falan oluyor.
Evet. Gayet iyi bir F P S'e sahip.
Evet arkadaşlar, şimdi kağıt astık. Kağıdımızın uzaklığı altı metre civarında. Evet Emirhan, üç atış bekliyoruz senden. bir. Evet, bakalım.
Evet, Bermuda üçgenini yaptık.
Bu şekilde.
Üç köşe teşkil.
Var mı üç mermi? üçte ben atayım.
Var.
Tetik tuhaf ya. Alışmak lazım. Kardeşim, burada yılların verdiği bir poligonculuk eğitimiyle senin attığın şu üçüydü.
Evet, üç köşe teşkil.
Evet arkadaşlar.
Sen de otoban. Bati'ye ver şimdi bir de bakalım Bati.
Gay- gayet gayet güzel.
Bakalım bu sefer Batu ne yapacak?
Lan Emirhan, en kötü sen attın Emirhan'a. Şu, şu ve bu.
Bu da üç köşe yapmış.
Evet, bakalım. Mermiyi bitir, kalacak mı geride? Evet, oo, çok güzel. Bir e, hop-up ayarını bir gösterseniz hemen üstünü söküp. Şeyle Glock'la aynı herhalde değil mi söküm?
Yani Glock'la aynı şekilde üst kırma kolunu çekiyoruz.
Aynen.
Bu şekilde çıkıyor.
Evet, hop-up ayarı nerede? Evet arkadaşlar, bakın hop-up ayarı tam şurada.
Hop ayarı burada. R-Hop zaten bu. Biliyor bildiğiniz üzere. Çift noktadan baskı uyguluyor B B'ye. Çok milimetrik hassa ayarlarla çok farklı değişiyor B B'nin yönü.
Evet.
Yani zaten sonsuz tur neredeyse. Bir de çok zor ayarlanıyor. Çok sık.
Şey, normalde hop-up yüksek olduğu zaman e, F P S düşüyor biraz.
Yani çok sıktığı için iki tarafta.
E, belki de şu an hop-up'un durumunu bilmiyoruz. Hani belki de hop-up'u e, orta ayardaydı. Kıstığımız zaman üç yüz yirmi sekiz üç yüz otuz F P S'leri verebilir.
Olabilir. Hatta şu an neredeyse sondaymış. Biraz ortaya, ortalara doğru getireyim.
Şurasına bakalım. Bir Glock'larda mesela kronik şuralar kırılıyor. Oo, burası farklı lan. Bu ne? Emni.
Bunda hammer yok. Buna tetik valve basınç uygulayarak gaz bırakıyor. Bunda hammer yok, görüyor musun?
Hmm. Enteresan bir sistem var arkadaşlar. Şuradaki parça geri gittiği zaman buraya basıyor, oradan kuruyor. Ha, tekerlekli bir sistem yok.
Aynen.
Normalde tekerlekli çark sistemi oluyor. E, taban üst kabza geri gittiği zaman e, tekerlek buradan boşluğa düşüp kuruyor.
Evet.
Bunda böyle bir sistem yapmışlar arkadaşlar, bakın iç kısmına. Geri gittiği zaman şuradaki e, şu dişli şuraya çarpıyor. O şekilde kurulum sağlıyor. Bak burayı da çek kanka. Heh. Şöyle çek. Tam oturdu mu? Tamam.
Ben oturdum.
Tamam. Heh. Şurası ince içeride kaldı ya.
Hı.
Şimdi oldu.
Tekrardan deneyeyim.
Evet.
Ben kurdum. Yavaş yavaş çekiyorum. İnce bir yerde tıs sesi geliyor.
Evet.
Hı.
Bu şekilde patlıyor zaten.
Aynen.
Yavaş yavaş valve basınç uyguluyor. En son patlama noktasında hepsini salıyor.
Şeylerde normal tabancada sistem sen e, basıyorsun, tırnak boşa çıkıyor. E, yay böyle şeyden gelip full vuruyor.
Bir anda hammer oluyor.
Bunda tetik e, gaza direktman tetiği şeye basıyorsun.
Aynen. Aynen. Valve'e direkt basınç uyguluyor.
Aynen, valfe direkt basıyor. O yüzden hani tetik yapısı sert. Öbür türlü öbürlerine yumuşak olmasının sebebi o.
Evet. Yaylı mekanizma var onda.
Kuy, sert kurulmuş yayı bir anda boşa çıkartıyor.
Evet.
Boşa çıkarttığı için yay vuruyor aslında şarjöre.
Aynen o şekilde.
Burada kendimiz basıyoruz bir nevi. Çünkü şurada bakın bayağı sert yani. Ama hissiyat falan çok güzel.
Bir de bunda indikatör var. Şu şekilde. Şarjörü çıkartayım. Tetiği düşürelim. Tamam, şu an te- cihaz makine, makine kurulu değil. Kurduğumuz zaman indikatör dışarı çıkıyor. Bu diyor ki o şu an tetik kurulu, attığın zaman atar. Tabii şarjör takılı olduğu zaman.
Evet, bas. Mesela bas şu anda.
Mesela basıyorum, şu an şarjör yok. Basıyorum.
Bir nevi tetik düştü aslında şu anda.
Tetik düştü. Basıyor. Şu an zaten geride kalıyor.
Evet. Yani o tık diye bir ses yok yani.
Geride kalıyor zaten tetik.
Aynen.
Öne gelmiyor.
O şekilde kuruyorsun.
Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tabanca ile ilgili merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, yine daha sonra uzun kullanım sonrası yine bir video çekeriz. Bu tabanca ile ilgili olumlu olumsuz yine bir video gelir arkadaşlar. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.